Nina nina mani nano. Ta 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 ta. Biliyor musun o şarkıyı?
Buna bilgim yok benim.
Şarkıyı biliyor musun?
Yok.
Yok. Bak sana dinleteceğim bu şarkının nasıl bu yetenek bu arada bendeki. Bak ta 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 dur ta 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 ta.
<laughs> Aynen abi.
Bakayım bulacak mı? Ay ay oğlum no the love. No the love.
Aa,
Memati oğlum da o değil kanka. Bak bir daha söylüyorum. Ta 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 ta.
Abi deli misin?
Piyanom olsa şurada çalardım size ama yok.
Alec Benjamin, Let Me Down.
Ha! Benjamin bakayım bu mu?
Let me down.
Bu değil mi abi?
Bekle.
Baba tek attı.
Tek attı, tek tek. Bak şimdi iyi izle Sasuke. Bu şarkı o şarkımı bak bakayım kardeşim.
Abi bu
Ta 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 ta.
<laughs>
Ulan sen de
Dam dipi dam dipi dam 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 dipi dam dam dipi dam.
Ne olur sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya.
Ne yaptı?
Ama yerini açmadı.
Abi yeri gelmedi ki.
Ne oluyor anasını? Her neyse kardeşim, her neyse. Çok fazla lafı uzatmayalım. Çünkü oyunumuza uzun zamandır beklediğimiz artık bir şeycik geldi. Nerede kaldı dedik. Aylardır değişmedi ama giderken de çok güzel şeyler getirdi efendim. O yüzden şov başlasın diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barış G. Yepyeni Microsoft Sarkolik bir PUBG Mobile sevgili izleyeceğin karşısında yeni bir Mystic Forge'la ve yeni gelen bu Mystic Forge'la çok beğenebileceğiniz çok eski bir set bu arada. Öyle diyebiliriz değil mi? Bir tanesi çok eski bir set. Ve yeni yanında iki tane de yeni bir set getirirler efendim. Çok fazla lafı uzatmıyorum ve karşınızda Mystic Forge'da gördüğünüz gibi 7 denizler. Baba geldi geldi. Gel bir daha gel. Gel. Gidin.
Bak burada bir sürü uca gelmiştik bu arada.
Bu arada ben sana bunu Bir de teknesi var.
Anladın mı? Bunun bir de teklisi var, bunun bir de skaracığı var, bunun bir daha gibi her bir bokçuğu var kardeşim. 7 denizler setçiyi gerçekten yani set direkt gitsin. <laughs> Ya güldürdüm. Bence birazcık yüzünde bir gülümseme.
Dümendi.
Dümenden de olsa. Ya güldüremedim mi? Şu an bana bir kitlen bakayım, gülecek misin?
<laughs> Yok abi.
Her neyse arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan ben size asıl olayın güzelliğini göstereceğim. Şuraya hem karakterli bir setti bu arada. Yani çok da karakterli demeyelim de. Gen bu muhafızı direkt karakter olarak gelen setlerden bir tanesi biliyorsun. Bunun kafalığı da şu. Babacım baksana ya. Şuna bak. Savaşçı.
Bu direkt suratıyla geliyor bu arada.
Evet evet. Ben ne diyorum? Ben ne anlatıyorum sana?
Ha,
Şu adam bile sen ne anlatıyorsun diyordur yani kanka bak.
<laughs> Yok,
Sasuke'si bak şu an su yakında suratını sana ne anlatıyor lan diyordur. Bakar mısın babacım? Sova var. Ben bunun hikayesini kimse bilmiyor. Ben size burada anlatayım.
Valorant camiasında Sova'yı bilirsiniz. Sova bu ok Ok hayır, bu okçu bunlar abi kardeşlermiş.
Ok atıyor.
Bu önden işte böyle baltayla kılıçla mılıçla giriyor. Abisi de işte arkadan. Yok, Sova küçük olandı. O da okçu. Bunlar böyle ikili ikili savaşıyorlar savaşıyorlar savaşıyor. Ondan sonra abisi diyormuş ki s**erim senin Valorant'ını kardeşim. S**erim diyormuş.
Niye atmıyorsun lan diyor.
Aynen, düzgün at şu okları, atmıyor. S**erim seni PUBG Mobile'e gidiyorum ben demiş. Oradan da böyle bir çağ falan atlıyor. Böyle bir nasıl hikaye? Kötü. Her neyse.
Böyle bir
Tek kelimeyle yak gibi.
Böyle bir karaktercimiz geldi. Bu arada bu da büyük. Ya şu yedi denizler de ondur. Oğlum bu nasıl geliyor lan ekrana? Ha.
Abi bunun bir de M24'ü var aşağıda ha. O da biraz önce gelmişti.
Evet. Nasıl biraz önce geldi?
Şey biraz önce diyorum işte. Bundan bir önce gelmişti.
Biraz önce.
Ha tamam, bu arada buraya gelmiş hazır size şunu göstereyim. Böyle bir tane mızrakçımız geldi. Dalgaların hiddetli dediğimiz böyle güzel bir bizim Aquaman'in mızracı oluyor. Bende de var zaten. Kolumda şurada da var zaten. Her neyse bunu anlatmayayım artık. Dediğim gibi böyle bir tane mızrakçımız geldi efendim. Bunu da buradan alabilirsiniz. Bir taraftan böyle bir tane DP'cimiz geldi. Deniz ol. Ne böyle bir DP'm var lan.
Çok iyi bu arada.
Yedi denizler şey değil mi bu DP'si?
Evet.
Gemi gemiye benziyor.
Şuna bak, gemi gibi. Vay ananın nikahını be. Eski savaş, eski zamanların böyle hastasıyım. Bayılıyorum böyle şeylere. Bir taraftan da bu SKS geldi galiba. Var mıydı bu?
Yoktu. Yeni geldi.
Yoktu değil mi? Bir de bu geldi. Onun yanı sırasında buralarda kask gelmiş. Şu geldi, bundan eminim. Ha bu geldi. O yukarıdaki. Bir de ben bu sete bayıldım. Bu set yeni bir set olması lazım değil mi? Şu set. Baba bu ne oğlum?
Çok iyi. Çok iyi abi.
Fenasal bir set. Yemin ediyorum size fenasal. Şu çantamı nasıl çıkartacağım kıçımdan? Hay ananı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah, akrebimsi. Oğlum çok iyiymiş lan. Kelebek kanatları. Abi setimizin adı Hayali Falcı seti. Gerçekten hayali gerçek oldu. Güzel güzel, harbi bak gerçekten güzel. Ve şöyle bir olaycığımız var tabii ki. Oyunumuzda tam yani bunu getirdikleri zamanın aslında şu zamana gelmesi çok güzel oldu hocam. Nerede o? Hayır, UC'ye tıkladığımda satın almayı değil. Buraya gelmesi çok güzel oldu. Ben yükledim gerçi. Ben daha da yükleyebiliyorum hocam. Şu an yüklemeyeceğim. Neden yüklemeyeceğim? Zaten bende fazlasıyla kristal var. Ama şöyle söyleyeyim. Şu zaman UC alma zamanı. Çünkü buralarda bir sürü UC'yi geri dönüşte alabiliyorsun. Ya baksana şunların içinden 1200 de çıkabiliyor. 6000 de çıkabiliyor. Düşün. 6000 UC alıyorsun. 6000 onun 2000'e. Tak buradan ekstra bu UC. Bir de 6000 alıyorsun. Tak ekstra bir 6000 UC daha, anladın mı? Böyle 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 gidiyor. Ve o yüzden bizim S2C app'inde de alışveriş yaptığınız zaman bunların hepsi geçerli. Burada kullanılabiliyor. Ondan yana hiçbir sıkıntınız yok. Biz indirimleri de halen daha uzatıyoruz. Geçen günkü o yoğunluğun üzerinde dedik ki bu indirimi uzatalım baba. Devam etsin bu indirim. Şu an takır takır tak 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 bir sıkıntı yok. Ekstra dediğim gibi o yoğunlukta alışveriş yapan arkadaşlara birer indirim kuponlara 50 TL'ler 100 TL'ler bir şeyler yollamaya çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Tam vakti şu an almanın. Buradan da zaten bir kristal alıyorsunuz, tamam mı? Bir de ayrıyetten marketten de alabiliyorsunuz. Ben size bunları söyleyeyim. Nereden alıyorduk lan? Free'den mi alıyorduk? Alıyorsun alıyorsun alıyorsun. Ha. Buradan da var bir destansı. Mesela 14 UC'ye ben alayım. 4 tane alabiliyorsunuz mesela.
4 geliyor, 2 geliyor. Kaç 48 UC bunları da alabiliyor. Bunları da biriktire biriktire alabilirsiniz. Ya bir sürü olaycığı var efendim. Yani gelip buradan rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Ama ben free çıkartacağım. Maalesef öyle bir olaycığımız var. Çünkü bu kristalle bende çoğu set olduğu için hep kalıyordu. Yeni gelen setler olduğu için ben direkt beleşten yeni gelen bütün her şeyi bam diye açıyorum babacım. Bir adet Genbu muhafızı.
Al abi al. Game bu.
Aynen. Bir adet Hayali Falcı setimizi alıyoruz. Baba bu çok, sen felaket bir şeysin ya. İstifçi.
İstifçi.
Paylaş gitsin, böyle paylaş. Neymiş amko? İstifçi ne demek lan? İstifçi ne demek?
Yani malı depoya koymak.
İstiflemek. Mala mı vurmak? Hocam.
Ay.
Tövbe estağfurullah.
Genellikle aynı türden malları üst üste düzgün bir biçimde yığmakmış.
Yani depolamak işte.
Güzel. Senin dediğinle hiç alakasız bu arada.
Harbi alakası.
Abi ben kargocuyum, ben biliyorum ya.
Hadi lan işine hadi.
Ya sen itfaiyecisin, kargocusun. Koy şunun resmi, itfaiyeci resmini atın da koysun.
Her gün bir şey oluyor ya bu.
Her gün bir şey oluyor kanka. Bir kargocu oluyor, bir itfaiyeci oluyor, bir çöpçü oluyor. Bir değişik bir adam bu adam. Ben anlamadım. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu arada an itibariyle beğeniciklerinizi atmıyorum falan. Bu aralar iyi beğeni geliyor ha. 20, 25, 30 severiz babacım. En iyi şekilde sizlere içerik üretmeye devam ediyor. O yüzden unutabilirsiniz, arada bunu unutabiliyorsunuz. Sürekli sürekli at yorulabiliyorsunuz ama bir saniyenizi almaz. O yüzden beğeniciklerinizi atmayı unutmayın diyorum. Çünkü biz daha bu sette girip oyun oynayacağız. Şimdi ben sizde var mı bu? Ben bu sette oynamak istiyorum bu arada. Harbi ben bu sette oynamak istiyorum. Var mı sizde?
Ben şeyle oynarım abi.
Ha, var mı yedi denizler?
Yediğiniz yerle oynarım.
Tamam. Yedi denizler alsınlar. Siz diğerlerinde de vardı. Bunun oğlum nasıl bir şeysin lan sen, nasıl bir setsin ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yoksa
Abi bu arada ya oldu oldu da daha
Güzel oldu bu arada.
ama
iyisi vardır.
Daha iyisi vardır da.
yoksa
Allah.
Çok
çok güzel. Bir tane buna bir kask çık hemen. Mesela bunu SP'de alınabilen olabilir.
senin kaskın.
Benim kask olur evet buna. Benim kask fena olur buna. Nerede babacım?
Bak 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 bak.
Mesela
Ya da aşağıdaki. Bak aşağıdaki.
süper süper bir şey oldu bu arada. Gerçekten süper bir şey oldu. 10 numara 5 yıldız karakterimizi yapmış bulunmaktayız efendim. Çok fazla lafı uzatmadan sizlere güzel beğeniler atarken bizler daha açık. Mod gitti.
Açık. Ha doğru.
Ananı avradını.
Mod gitti.
Doğru.
Allah.
Abi.
Tamam.
Allah yardımcınız olsun.
Tamam, oynayacak. Modsuz oynayacak. Özlemişizdir klasik vibe'ı. Çok fazla lafı uzatmadan size güzel beğenilikler atarken bize maçımıza geçelim diyorum efendim. Maça görüşmek üzere. Let's go. Aa, military atla. Military atla. Oğlum özledim lan military fight'ını.
Aha geliyor.
Allah rızası için military atla. Baba C'leri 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 C'leri.
Tamam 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 tamam.
Üçümüz de aynı C'leri atlayalım.
Oha!
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Orta bende.
Bakayım yukarıya. Oo! Beraber oynuyoruz.
Oo geldiler çok ha.
Beraber. Orta C falan değil. Beraber. Baba çıksam mı acaba tele ya?
Bence hayır.
Tamam, yanınızdayım. Mükemmel maç. Mükemmel maç. Ortayı mı alıyoruz?
Evet abi orta geldi.
Oha! Ananı avradını.
İki silahım var.
Aşağıdan girdim ben.
Abi yardım et.
Nice'ın lan.
Aldım. İçeride adam var.
Burayı beraber temizleriz. Silahım yok.
İçeride adam var. Girme içeri, girme içeri. Gel bana, gel bana.
Adam var yanımda. Gözüküyor adam var.
Silah yok mu? Silah yok oğlum.
Ananı s**eyim senin. Atıyorum silah.
Kaç kaç kaç.
Attım sana. Orada lan UAP var diğer tarafta.
Ya.
Abi biri atladı. Biri atladı.
Ya senin gibi silahın anasını s**. Yandan bayağı adam vuruyorum. Canları az bayağı. Bayağı bayağı rush rush rush. Rush.
Nereye nereye?
Rush şuraya rush.
Yana mı?
Allah rızası için rush oraya. Canlar var ya bitik bitik.
Adam var adam var. Altta adam var abi.
Boş ver alttaki adamı ya. Karşıyı kazan önce, karşıyı kazan. Canlar az.
Şuradan adam bakıyor ha.
Canlar az, canlar az. O bakamaz.
Abi bunları vurmadan gelmeyiz ki.
Ya yok.
Sağda adam varmış. Tamam, okey okey okey. Sakin oyna.
Allah.
Aşağı inmemiz lazım.
Deniz bıçakla, Deniz bıçakla.
Aşağı indim.
Tamam gitti bu.
Geldim. Nerede adam?
Ulan mızrak fight atıyoruz adamlarla.
Yukarıda mı adam? Onu söyle.
Biri yukarı. Biri yukarıda.
Önümüzde adam var.
Gitti bu.
İyisin.
Dışarıda adam geldi. Geliyor. Geçiyor.
Konjur gir içeri.
Abi.
Acele etme.
Girdiler.
Mermi bitti. Mermi bitti. Bir daha var.
Çık yukarı yukarı.
Bir daha var. Kapıyı kapat, DBS vur. Kapıyı kapat, DBS vur sürekli.
Diğer
Arka geldi abi.
Oyala.
taraf geldi.
Kit var mı? Kit var mı? Mermi kit.
Ha, gördüm. Çok iyisin.
Buraya geldi. Burada. Hemen önde.
Vurdum onu, vurdum onu.
Üst katta, üst katta bir şey olmaz.
Adam.
Deniz keser mi Deniz?
Gitti. Yok.
Aa, şırınga açacağım Konjur.
Ulan ne güzel olmuş oyun.
Gel şırınga Konjur.
Ne güzel olmuş oyun.
Deneyim mi?
Kaldırma hakkınız yok ha, söyleyeyim.
Adam geçiyor.
Bana geliyor lan.
Canı az.
Yukarı katı çıkıyor muyuz? Onu
Abi ben
Burada bana gelsenize.
söyleyin bana.
Bana gelin. Abi oynuyorlar burada. Bir tane baydım.
Abi baydım.
Çok
Baydım çatıyı.
Nerede oynuyorlar?
iyisin, araba geldi.
Nerede oynuyorlar?
Burası burası burası.
Araba baydım.
Orta yerden oynuyorlar. Çok iyisin.
O refleks kanks.
Çatı vardı.
Of Arman abi çok soğuk.
Şurada yatan adam vardı bu arada.
Baydım oraya.
Anneni Burada oyun bitecek bu arada. Ben sana söyleyeyim, çok iyi. Bir de alanı karşıya gitmeyi.
Adam geldi.
Beni sal. Beni sal git. Ha.
Oğlum.
Nerede bayıldı? Ulan çatıda.
Nereden buldu oğlum bu silahı?
Nasıl attılar bize ya?
MK'yı nereden buldu bu?
Abi fişek attı.
What?
Şey var mı bandaj ya, veya şırınga?
Burada ya. Abi aşağı atlamam lazım.
Uzatılmış istiyor musun?
Atladım.
Ben oradaki baymışsın Barış abi.
Aldım şunu. Bitiremedim. Bitiremedim. Gidecek şunu adam. Gidecek şunu adam. Bakarak olun.
Abi çatınız var, diğer taraf var. Ona dikkat edin. Bir şey yapacağım Barış abi.
Şurada bak buna.
Bir dakika hemen gelin.
Baydım iki. Adam alttan geliyor.
Aşağısı geliyor Barış abi.
Gitti. Geliyor daha.
Diğer taraf geliyor.
Baydım birini.
Bombam var. Gelemedi. Yaklaştı.
Baydım onda.
Nerede diğeri?
Çok iyi.
Yok, diğerini vurdum.
Var.
Geliyor araba geliyor. Araba geliyor araba.
Nasıl araba geliyor? Nasıl yani ya?
Duymuyorsunuz abi sesi.
Hayır.
Kaç.
Araba geldi lan.
Evet, araba geldi. Çok zevkli.
Olmayan varsa atarım. Etrafı iyi saralım. Mükemmel.
Adam geldi.
Adam geldi. Olmuş bu. Benim vurduğum adamı kaldırmış olamaz kanka. Emin misin Susu?
Yani oraya doğru gitti vallahi arabayla hızlıca. Anlamadım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Solda adam olabilir ya. Adam.
Benim iki tane baygın vardı, onlar gelmedi abi.
Doğmuş bu.
Roberto Carlos. Araba aramaya gideyim mi ben?
Beraber oynayalım. Gel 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 gel.
Yardım abi.
Boş ver arabayı falan. Gel bizde.
Bir de famas olması lazım.
Nereden biliyorsun lan?
Abi ateş etti ya. Şey birini vurdu ya.
Kanka çok dikkatli oynayın. Ben o son adam vurduğumda, MK'lı adam vurduğumda buradakiler direkt öldü.
Şey bu atmış.
Onu söyleyeyim size.
Size iyi bir haberim var abi.
Ne? Taliye var.
Şey buldum.
Ne?
Tahliye buldum, evet.
<laughs> Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum?
Oo çok iyi.
Çok iyi oldu.
Ben mini 8x oynayacağım abi.
Lan market var. Aa gel gel. Gel. Ama bana gelin, ben korkuyorum, burada adam vardır büyük ihtimalle. Uzaktan baksana, baktan. Gözüküyor mu Sasuke?
Bakayım abi buradan.
Ben sana geldim. Beraber oynayalım.
Kanka. 3 tane ölü kutusu var burada.
Aa vallahi dikkat edin. O araba yoksa gitmiştirdir ya bence.
Araba da buldum da gerek yok. Oğlum burada da çok adam ölmüş.
Ama burada.
Ben istemiyorum. Ya da al kullanalım sonra. Baktan bakıyor musun Sasuke?
Bakıyorum abi bir şey yok gibi.
Eminsin.
O araba da gözükmüyor. Yani dikkat edin gene de.
Daha ben de smoke atıyorum kanka, <laughs> güvenemedim.
Eminim abi.
Ölme hakkımız yok. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. İnanılmaz sarıyor ya.
Yok ya bence.
Lan yok mu şey yapmamız?
Beni bir favori vermiyorlar. Ayıp ya.
Yani böyle harbi bak bu aralar çok kutu mutu falan fistan geliyor.
Ne ya?
Yok mu böyle sağlamının 3-4 maçı böyle oynamamız? Eski günlerdeki birleşip oynamamız bir video. Vallahi izleyicilere bu dakikadan soruyorum hocam.
Olur abi olur.
İstiyorsanız bence zevkle yaparız gibime geliyor bana. Yani isterseniz eğer sizler de biz şey düşünüyoruz. Yani girelim oynayalım tribindeyiz. Şeyim ne oluyor?
Öyle abi denemece.
İstiyorsanız hocam ne yaparız? Gireriz 2-3 tane maçı birleşiriz. Mükemmel sarar. Bak oyunlar zaten 10 dakikada bitecek, anladın mı? Bence Sasu. Oynarız. İnsanlar ister. Net ister.
Doğru olur abi olur.
Vallahi yorumlara bir bize yazarsanız süper sevinirim. Yani istiyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı yazarsanız efendim. Şu anki dakikayı mükemmel olur. Alihan da editlemeyi seviyor böyle şeyleri çünkü. Böyle oynayalım ya. Göt korkusu oynamak güzelmiş. Yeni modda 3-4 güne geliyor. Değil mi?
13'ünde.
Evet abi.
13'ünde. Yani bence yapalım bu arada onu.
Deniz salağa da gitti öldü.
Ya ben
Deniz ha. Ama Deniz
<laughs>
abi hiç süsülmedim ya.
biz alışığız kanka şeye, göt göt oynamaya. Yani normalde ayrı ayrı şeylere atlayacaktık.
Aynen.
Onu da yapmadık. Bir odadan çıkmadık. 9 kilim var bir de.
50 kişi geldi.
9 kilim var bir de.
Bize loot vermedi. Biz loot arıyoruz Deniz'e.
Abi kontrol beni sat.
Hadi gidelim. Götür beni gittiğin yere. Burada araba var.
Hı.
Yok lan. Normal uçak rotasyona bakacağım. Ha, bakılmıyor mu artık? Aa. Nasıl yani? Uçak rotasyona bakamıyoruz mu normalde? Uçaktaydı herhalde.
Görünüyordu ama.
Nereye inelim?
Vallahi ben Toki tarafı diye düşünüyorum.
Var.
Tamam gel. Şuradan araba bulalım.
Bence de market bakın abi.
Garaj varsa garaja araba alalım şuradan.
Garaj var var. Garajdan alacağım.
Drop'a gittim ben direkt.
Etrafı çekleyinsenize.
AMR Barış abi.
Ciddi misin sen?
8x'im de var. Evet.
Oo, o zaman sana 6'ya atayım.
Olur abi.
Ben de o zaman sana bir silah bırakıyorum, seversin.
Yok bir şey lazım değil ki bana. Niye dönüyorum?
Uzatılmışlı attım.
Tabii böyle devam.
Aa okey, lazım değil mi? Okey.
Aha duydunuz.
Bir gancık attılar solda da. Neyse önce Tokyo oynuyor. Bu ne lan? Dürsene kanka sen. Çok kötü kastı. Çok kötü kastı.
Biri burada vurdum.
Tepede duralım. Önce tepeyi çekle. Harbi o ne lan?
Beyaz araba mı?
Kanka bir scout atsana.
Ateş ediyorum bakar şimdi. Baksana abi.
Sasu bir etrafa baksana.
Baklar baklar.
Tamam abi.
Çatı 3 kişi.
Sasu yakına git bomba. Sasu yakına git bomba. Şu araya.
Tamam gidiyorum.
Al sana bombe.
At şuraya bomba at.
Bombam yokmuş, bombam yokmuş. Allah.
Molly, Molly, Molly.
Rahatsız ederim. Hiçbirisi yok.
Ben gideyim sen gel. Ben geliyorum.
Kanka adam kaldırdı ki. Bekle, support'a olamam şu an.
Abi şu an bakacak bak. Ben bir tur atacağım bakacak.
Gider ya galiba.
3-3.
3-3.
Abi bu cam bu cam. En üst cam.
Bir body.
Aynı yerde kit basıyor. Baksana oraya çıkacak.
Baydım, şuraya baydım. Patlat patlat bombanı. Ortaya doğru çıktı, ortaya doğru çıktı.
Şimdi yakın girmek gerekiyor. Bir arka bina açılmış lan.
Şurada. Nasıl arka bina?
En arka tarafa açılmış.
O zaman 4'tür bunlar.
Tabi o tekmiş gitti.
Abi son buradan biri geldi.
Öldü o.
Gördüm, bekle. Anneni senin. Nasıl yapabiliriz?
Bilmem, yapsak mı?
Sis var mı sis?
Yanında abi. Sim yok.
Aa tam burada adam. Ha.
Aa, sen orada sıkıştın mı abi?
Dur beni alma.
Alayım mı?
Git git gel, arkaya git, arkaya git, arkaya git.
Almak riskli olur. İkinize de vururlar.
Yok alınır da.
Nasıl lan?
Yeme şeyde kaldı.
Abi biri bomba çekti sana deneyebilir.
Üstü var abi.
Atarsa bombayı patlatırım. Bana bomba atmaya pikleyecekler, ona göre oynayın.
Ya MK8 var bende abi.
Attırmayın.
Birine vururum sen tamamlarsın.
2 mermi yedi.
Ben bayıldım.
Ne?
Yapma be.
Çok kötü yerde bayıldım.
Alınmaz mısın oradan?
Alınırım.
Ben supportlarım, go.
Barış abi vuruyor zaten.
Çok iyisin abi.
Adamsın abi. Çok iyi. Barış abi seni alacağım, altlarına gireceğiz. Okey mi abi?
Şurada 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 adamına daha yeni gitti kaldırmaya.
Ben de support kalırım.
Go go. Kafa at, kafa at. At go, beni al.
Alamadım ki.
Nasıl bayılmadı ya?
Ben de bilmiyorum. Ya ne fight sürdü be.
Onlar.
Arkadaşım var mı koncu atabileceğin?
Ya.
Hallediyorum.
Bana odaklılar. Hepsi bana odaklı.
Konjur. Konjur go.
Ben buggy'e biniyorum o zaman.
Go. Supporttayım.
Ha, en aşağı atları biri.
Geldim.
Bir tane şurada.
Üste çıktı gene.
Sasuke çok şey oynuyorlar.
Çok kaçak.
Hadi. Bomba attı.
Adam var abi, bomba geldi.
<clears throat> Tamam, ikinci kata çıktı, bomba da buldum. Konjur. Bombayı atıyorum sana, geliyorum.
Yo yo bana atma. Sen daha iyi tahmin.
Geldi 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 yan.
Önümüzde abi.
O nasıl bomba? Onlar nasıl bomba atıyorlar lan?
Tamam bekle, güzel bomba atacağım Konjur, bekle.
Canı bir. Çatı canı bir,
HS
Sasuke geldi.
çatı bir. Canı bir.
Hayır ya. Ya hayır ya.
Yapma be.
Ya.
Ya bu nasıl pusmak ama ya.
Abi senin de mermini az.
300 saattir var ya pusa pusa. Bıçak atamıyor eşek.
Oha ya.
Alanı düşüyor.
Alandan düştü.
Bana bayım biri.
Alanı orta kat atsana. Orta kat atsana pencereden sağdan. Aynen sola. Aynen.
Aşağıda lootum var bu arada.
Hadi. Can var mı senin Konjur?
Bende var, üst kattayım. Abi o kapı var ya. Üst katta aynı kapı.
Benim ağrı kesici almam lazım.
Ya bazı oyuncular gerçekten şey ya.
Bende vardı hareket.
Oyuna soğutuyorlar yani böyle.
Ananı.
Her şeyi almışlar.
Aha.
Benim buggy var. Ya adrenalinle çok rahat gidersin oraya kit olmadan da.
İlerle abi, ilerle, buradan sağ yap biraz. Yol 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 var ya yol.
Evet.
Yoldan git biraz sola aynen. Aynen şu aşağı. Bak gördüm gördüm sen.
Ha şurada şurada. Okey.
Hı. Şey yok adam.
Ya sıkıntı yok. Bug'imiz var. Ben bunlar sizin için. Sarı mumyalı bunlar, tamam mı? Unutmayın. Çok kötü kastı. Ananı. Şimdi girmek zorundayım.
Var market var abi.
Allah.
Yapma ya.
Allah.
<laughs> Soldan gidenler de o yavşaklarmış.
Evet evet, şunların gidişe bak, ne kadar çirkin oyuncaksınız ya siz.
Yere bak ya.
Abi şey gelir mi oraya birine?
Aa!
Aha bunlar da patlıyordu.
Lan adamlar çarptı. <laughs> Olur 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 olur.
Ya of. Biliyordum var ya, biliyordum. Oynarken dedim inşallah ya bir yere çarpmam dedim. Çok sola bakıyordum ediyordum. Adamlar bir tane mermi atsa gireceğim diye çok kontrollü oynamaya çalıştım. Çok kontrol edince olmuyor. Ama mükemmel bir maçtı. Çok güzel maçtı. Bu arada bu adamlar net kaybetti. Sadece tek bomba ve molly bende vardı. Nasıl o moliye yanmadılar bilmiyorum. Çatıda kaldırmış yani. Ben olsam merdiven arasına girerim. Aa, iyi maçtı. İyi maçtı. Güzeldi ama tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz bence biz çok güzel bam güm bam güm bam güm 2-3 tane maçı birleştirdiğimiz bebek gibi bir oyun çıkartırız sizlere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. S2jpin.com'dan girip istediğiniz gibi dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz diyorum. Ekranı videolardan hangisi izlemek isterseniz onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen daha kanalıma değilsiniz. Şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.